Evlendikten sonra yaptığımız için hayatın bütün o yükü binince insanın üstüne, o gençlikten çıktıktan sonra bir anda hop nereye geldik abi oluyorsun. Halbuki hatta borçlarımızı ödeyebilmek için Hey George versene borç diye şarkı bile yaptık valla. Fakat çocukken tabii ben çok daha enerjik, deli dolu bir tiptim. Bakmayın şimdi böyle ağır ve şey durduğuma. dokuz on yaşındayken bir şarkı yazdım. Bir Grek melodi üzerine. Sonra o şarkının başına bir sürü işler geldi falan. O şarkıyı hep beraber söyleyelim. Ama tempo tutalım önce şöyle. Bütün elleri bir görebilir miyiz? Haydi Çanakkale, enerji. Haydi bütün eller. Bilenler beraber. Benden sorsan ummanlardır derdi. Hani gözlerin var ya, bülbülü susturup dinler, tatlı sözlerin var ya. Katmer katmer gül açar gönlümde, hani o gülüşün var ya.